Zaman. Uçup gitti bir bir seneler. Düne bugün ekledi, bugüne yarınlar. Kolumuzda zamanın sepeti, bazen güller oldu, bazen dikenler. Güneş de doğdu umutlarımıza, karlar da yağdı yüreklerimize. Bir yanımızda ümit ve aşklar, bir yanımızda pervane olduğumuz ışıklar. Yanar dağlar da oldu, susuzluğumuz da, çağlayanlar da. Kimi yarıştık zamanla, kimi yorulduk, durulduk. Kah ağladık, kah güldük. Bazen yarım, bazen bir bütündük. Anladım ki zaman içinde düşler bahçesinde, beşikten toprağa uzanan bir beyaz lale. Belki de bir demet güldük. Münire Aksaray. Yolculuk. Hak'tan gelir yine, Hak'ka gideriz. Var mı söyle bunun daha ötesi? Bazen parlayıp bazen de söneriz. Sorsana bedene, ruh neyin nesi? Nefes de senin, bu nefis de senin. Heves de senin, şu beş his de senin. Durmadan iyilik yap, sev, sevil, sevin. Sorsana şu vicdana, kimin sesi? Bir yol ki hepimiz oradan geçeriz. Kendimize göre hayat seçeriz. Gün olur ağlar, gün olur güleriz. Sorsana can kafeste neyin nesi? Güldeki dikenleri konduran kim? Onmayan yaraları onduran kim? Yıldızları parlatıp söndüren kim? Sorsana şu evrene kimin nesi? O bir ilahi name ki dinlenmiş, yerlerden göklere her yere sinmiş. Bir güç ki evreni sarmış gizlenmiş, iyi dinle bu çalan neyin sesi? Bir yolculuk ki beşikten mezara, herkesi sarmış yaşama hevesi. Bir gün olsun duydun mu hiç kazara, sorsana gidenden var mı dönesi? Münire Aksaray.
Ukde. Yunus ininden çıksam sevgi denilen yola, aşk denilen kemendi takıversem her kola. Bir ses olup çağlasam en içli gazellere, eş etsem iyileri güzelden güzellere. Her yere sevgi eksem hiç olmazsa bir dirhem, olsam yaraya merhem, silinse taşa elem. Bilirim bol olacak bu sevdanın hasadı. Arif olan anlasın bendeki her maksadı. Ektiğini biçer kul zamanı geldiğinde, çözülür her ukdesi hayat sona erdiğinde. Münire Aksaray. Kuyu. Senin gönlün bir kuyu, İstersen dal içinde sen uyu. Değişmez ki insanın huyu, yeter ki içilmesin ayrılık suyu. Benim gönlüm bir kuyu, içinde sevdaya ait her duyu. Gel içinde biraz uyu, yeter ki içilmesin ayrılık suyu. Anladım ben sonunda, kuyu içinde kuyu. Rabbim ikimize de içirmesin ayrılık suyu. Münire Aksaray. Mevlana. Sevgidir canımızın mayası, gök ile yerin tek manası. Gel diyen sesin bitmez çağrısı, sevgi bağına nurlar yağdırıyor Mevlana. Birlik, iyilik her şeyin temeli, yeşertir bağında en güzel gülleri. Aşk ile döndürür evreni, güzelliğin deryasına daldırıyor Mevlana.
Hakkın sırrına ermek için, düğün gecesine varmak için, yüce varlığa kavuşmak için durmadan çağırıyor Mevlana. Sevgi varsa senin özünde, zorluklar büyümez gözünde, bin bir güzellik dolu sözünde, gel diye dergahına çağırıyor Mevlana. Münire Aksaray.